Arkadaşlar kısa bir hatırlatma. Videoyu beğenmediyseniz buradan like atıp kanala abone ol deyip burada bir tane çan işareti çıkıyor arkadaşlar. Buna basıp tüm demeyi unutmayın yani. Buradan hop tüm demeyi unutmayın arkadaşlar. Ve de buradan yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece bunu istemiştim sizden. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bomb Simulator oynayacağız. Evet, Bomb Simulator çok güzel bir simülatördür ama bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Arkadaşlar geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, geri geldim. Arkadaşlar bakın şu büyük bombaya bile tek atıyorum ya. Baksana 116 mı? Ben direkt bir K oldum. Hı. Ya bu çok kötü ya. Sanırım kötü ya. Bu kötü ya. Inventory'den bakıyoruz. Bakın. 6 damage'i var ama bunun. Bu kaç damage veriyor? 9. 6.6. Bu 3.3. Bu 6.6. Bu da 6.6. Pets nereden alacağız ya petleri? Ha, bu Robux'tu. Tamam arkadaşlar. Bunlar Robux'tu. Tamam da. Hop. Tamamdır. Evet arkadaşlar, ikinci bölgemize geçtik. Bakalım bunları tek mi atıyoruz? Tek atmıyoruz. Vay, 100 100 kesiyormuşuz arkadaşlar. 2 dakikada kesilecek bu bomba. Ama kaçmamız lazım. Değil mi? Öldük. 3K verdi.
90 istiyor. Coin chest var. Hat enchanting var. Hat'i enchantlayabiliriz. Vay! Aha, para gördüm mü alırım. Whee! 135 kaldı. Yuhu, arkadaşlar. 2 dakikada şey yapalım ya. Unlock next area. Unlock next area'yı tekrar yapacağım. Atom bombası var arkadaşlar. Nasıl ya? Atom bombasını kesmek istiyorum. Bir yılda kesilir. Oha arkadaşlar. Burada teleport diye bir şey var mı? Teleport. Main area. Ana! Arkadaşlar. Ücretsiz. Evet arkadaşlar. Şunlara baksanıza. 17 kat damage verecekmiş. Tamam. Tamam, close close. Evet arkadaşlar. Leaderboard vardı. Bye bye bye. Arkadaşlar bunlar da gelmiş. Ve buralar da gelmiş. Ben teleportla direkt the farm'a gideceğim. Yes be, sonunda. <gasps> Ana, yumurtalar buradaymış. Yumurta. Ya cimle açılıyorsun. Ana, ben seni açabiliyorum ki. Auto diyelim. Auto, auto için de mi şey istiyorsun ya? Hop. Ne gelecek acaba? Hadi çabuk gel. Deer geldi. Walk speed 9. Hat boost 4 mü? Hat. He, hat boost 4. Tamam. Equipledik. Zaten deer geldiğini gördüm. Ne gelecekmiş? Monkey geldi. Monkey'i de hemen equipleyelim. Evet arkadaşlar. Hat boost dedi değil mi? Bu 6'ydı, 9 oldu. Tamam. Ekranda ne zaman çıkacak?
Gerçekten arttırıyormuş bunlar da. 5 milyon coin mi? Şunu bir kessek var ya çok güzel para gelecek arkadaşlar. Bu kesilsin geliyorum. Arkadaşlar ne şeymiş ya, ne çileymiş. Arkadaş main area'ya gidelim. Tamam, infinite damage veriyorsun ama. Hop hop. 81K'lık var. 81K'lık alalım. Hop, teleporttan the farm'a gidelim. Arkadaşlar. Onu çekmek bir saat sürdü. Bakalım bunun, yani onu kesmek bir saat sürdü. Yani bir saat normal bir saat değil de çok uzun sürdü işte. Bir 15 dakika, bir 2 dakika falan sürdü. Hadi bunu da kesip geliyorum. Bunu da hemen kesip geliyorum. Evet arkadaşlar 2 dakikada kesildi ya. Çok basit oldu. Ama yine aynı parayı veriyorlar. <laughs> Arkadaşlar işte bunu kesip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar yarım saattir kesiyorum ama evet. Ama değiyormuş. <laughs> Param 821 827K oldu. Evet şimdi teleporttan the farm'a gidiyoruz arkadaşlar. Pardon, main area'ya gidiyoruz. Arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar. Şimdi en son kılıcı alıyoruz arkadaşlar. Ve en son kılıç buradaki. Buradaki en son kılıcı almayı da tam infinite'sin tamam. Ve buradaki en son kılıcı da almayı başarıyoruz. Arkadaşlar ben yer değiştirip geleyim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar yine geldim ve yine. Hop. Tamamdır arkadaşlar. Main area'daki en son kılıcı almayı başardık. Kaç damage alıyor? 1642 damage veriyor. Yani damage. Arkadaşlar çok güzel ya. Unlock new area diyor da. Şimdi arkadaşlar nükleer bombayı keseceğim ondan sonra. Hayır hayır, ona gitme, ona gitme, ona gitme ya da git.
Hoppa Gangnam Style'a. Hemen şuradaki paraları alalım. <gasps> Master of Kingdoms. Neyse bıyıklı olacağız ama. Hello neighbor bıyıklı ya. Arkadaşlar bir dakika, ben bir yere geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yine geldim. Şunları tek atıyorsak arkadaşlar. Yok, tek atmıyoruz. Vay, iki vuruşta çan çun toyu. Hop. Şunlar bir bakalım. Oha. Şuna bak. Oha. Çok güzel oldu, şu bıyık aldım. Hayır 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 hayır. Vay be. <gasps> Cem çıktı, Cem çıktı, Cem çıktı. Cem. Tabi tabi. Arkadaşlar geliyor. Cem çıktı. Yani şey çıktı. <gasps> Nükleer bombayı keseceğim. Nükleer bombayı keseceğim. Master of yine göz çıktı. Bugün ya şanslı günüm ya. Değil mi? Aynen şanslı günüm. Baksana iki tane bıyık takan insan mı olurmuş ya? Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar geldim diyecektim ki. Şunu da bir tek atayım da. Heh. Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ne çıktı? Emerald Valkyrie. Bu neymiş? Ha, bakın. Aynı şey gibi. Arkadaşlar aynı şey gibi. Unboxing simulator gibi. Yani kutu açma simülatörü gibi. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Vallahi bu kopya bir oyun. Yani bomb simulator.
Bu da patladı lan. Ya ama size söyleyeyim mi? Pek fazla vermiyormuş ya. Arkadaşlar ya bu videonun sonuna yani arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.